Batmayan gemi arkadaşlar. Hmm, merak... Burada illaki burada bir tane yazı var. Onu görmüşsünüzdür. Bunu öğrenmek istiyorsanız hemen öğrenelim. Ne yazıyormuş? Ne zaman bu gemi batarsa o zaman seni sevmekten vazgeçeceğim yazıyormuş. Tamam. Hop hop bala hop. Nasıl arkadaşlar? Bombastik. Gel. Uf uf uf. Batmayan gemi arkadaşlar. Oh. Bir gün bununla oynayacağız sanırım. Evet. Bu gemiyi ben batırıyorum da. Şimdi ekranda gözükmeyeceği için. Şunu batıyor. Siz göremezsiniz de ben görüyorum. Bu arada gerçekten battığını ben gördüm de. Siz göremezsiniz. Niye biliyor musun? Ekran şöyle yaptığında gözükmüyor çünkü. Gel, tabii ben gözümle kamerada anladınız siz değil mi? Ne gülüyorsun lan? Ya komik mi? Sus. Arkadaşlar buradan baktığınızda şey gibi. Böyle hani filmde çekilen şey var ya. Ona benziyor baksana. Değişikliğe bak. Şuraya bak bir de buraya bak. Buraya bak buraya bak. Buraya bak buraya bak. He Yağmur vur sen vur. Vurma sana. Bak kamera çekiyorum az vurma. Ya ayağını çek üstümden. Arkadaşlar burada her videoda dediğim gibi bazen kamera kendi kendine kapanıyor. O yüzden şimdilik ben diyeyim ki abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Siz abone olun ki daha çok video gelebilsin. Arkadaşlar bu video on bin like K gelirse, abartmam gelirse ikinci par bunun part ikisi gelir yani sesin artık part iki part iki gelir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ya kapat lan çeneni. Allah'ım. Videoyu da çektirmedi ya. Evet. Şimdi bunu inceleyelim bakalım. Sen buna niye çarpmıyorsun? Buna çarp! Çarp şuna! Ya! Sinirlendim. Gel buraya. Hı.
Gel lan buraya. Senin şarkını da beslerim. Gel lan. Buna çarp. Çarp bunu. Çarpmıyor. Neden? Bak çarpacağız şuna. Titanic buna çarpması lazım. Titanic rica etsem bunu çarpar mısın? Hayır. Hı? Baloncuklar yüz tane var. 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 Hatta yüzden fazla lan. Yani burada bin tane vardır. Arkadaşlar buraya bakın. Sayarak gidin. Burada kaç tane var yorumları yazın. Doğru bilene
Ödül.
abone olacağım ya da like atacağım. Kalp bırakacağım yorumuna. Bunu unutmayın. Tamam mı? Burada kaç tane olduğunu bilirseniz kalp bırakacağım. Haberiniz olsun şimdi. Canım sıkıldı şimdi. Burada yakında ben Gorilla Box videosu çekmiştim eskiden. Onun part ikisine gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Onun ikinci bölümü gelecek. Yani iki part iki gelecek. Bölüm iki. Yağmur ayağını çek. Az video çekeyim Yağmur sus.